Geçenlerde bir iş arkadaşımla samimi olmaya başladık böyle. Çok hoş bir kadın falan. Şakalaşıyoruz falan böyle. Ben bir gün yemeğe davet ettim dışarıda. Geldi. Buluşmanın sonlarına doğru cesaretimi topladım. Dedim ki senden hoşlanıyorum. Dedi ki yorgunum. Na- nasıl yorgunsun ya falan oldum böyle. Ya yorgunum hadi Salih görüşürüz falan dedi. Gitti böyle. Ben de mal gibi kaldım ortada. Arkadaşlarıma sordum işte oğlum kıza açıldım. Senden hoşlanıyorum dedim. Yorgunum dedi falan. Dediler ki seni kibarca reddetmiş. Hani kalbini kırmak istememiş. Seni üzmek istememiş. Ama bence öyle dememesi gerekiyor. Yorgunum dememesi gerekiyor. Direkt hayır istemiyorum demesi gerekiyor. Çünkü yorgunum deyince şöyle düşünüyorum. Demek ki bir dinlense hani <laughs> olacak diye düşünüyorum, anladın mı? Şöyle güzelce bir çay demlese, televizyon karşısına geçse, MasterChef'i açsa diyorum ama olmuyor yani. Bir de ertesi gün yine karşılaştık, aynı iş yerinde çalışıyoruz ve gergin bir karşılaşma böyle. <laughs> Seda merhaba. Nasıl, dinlenebildin mi?